Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığımız bir ürünü test edeceğiz. Hatta biz kendi aramızda test etmiştik. Böyle bir balina oldu. Böyle kapsüller var. Bunu suya atıyorsunuz. Böyle şekil alıyor, hayvan şekilleri. Hatta atalım şimdi. Aç, onu öyle atma. Bunu aç da daha çabuk olsun. Şimdi kapsülün erimesini beklemeyelim. Dur, tutar mısın şunu bir? Hı, evet, böyle atıyoruz bunu. Yüzüyor. Daha çabuk açılması için uğraşıyorum. İyice açalım şunu bakalım. Belli oldu biraz şekli. Ama ne olduğunu bilmiyorum. İyice açılsın. Bizim balinamız açıldı. Balinayla birazcık oynayalım. Bir de böyle kapsüllerimiz var. İçinden kaç tane çıkıyor? 4, 8, 8, 16 tane. Yok. İşte. Çıkıyor bayağı. Bu şekilde. Balina oldu bizimki. 12 tane çıkıyor içinden. Biz birini yaptık. İkincisi de oluyor burada. Böyle balina oldu. Biz fazla mutlu değildik aslında.
Bunu internetten bulabilirsiniz. Şu şekilde. Şu şekilde çıkar. Ama böyle paketten çıkmaz ama. İşte Magic Plus ve Grow yazarsanız çıkar. Arkasında bu şekilde şey var. Bu böyle şeyler var. Hayvanlar. Bizimki sanırım şundan oldu. Bundan ya da bundan olabilir. Çok benziyor çünkü. Veya maymuna benziyor. Bu şekilde. Atıyoruz. Böyle birazcık büyüyor. Yengeç olmuş. Burada da yengeç var. Bizde yengeç olacak mı? Bilmiyorum ama. Oldu diyebiliriz. İyice beklersek tam olur. Şurası kalksaydı azıcık. Olmuş bu. Sıkalım suyunu. Evet, bu şekilde şundan oldu. Bundan. Şu yani. Bir de balinamız var. Güzel bir şey. Koleksiyon yapacağım ben bundan. Bu şekilde. Suya koyunca büyüyor yani. Sünger bu. Böyle tepmişler. Suda açılır ya sünger, işte onlardan. Sünger. Bu şekilde suyu da emiyor. Arkadaşlar bugün bizim videomuz bu kadardı. Test ettik. Oluyormuş. Abone olmayı, yorum atmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.